Günaydın.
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 Niye öyle sert sert bakıyorsun, ters ters bakıyorsun Asiye'ye ya? Zaten sabahtan beri de bizi böyle boğacakmış gibi dolanıyorsun etrafta. Ne oldu? Kocanla aran mı kötü?
Başım ağrıyor benim biraz Zahide Hanım da ondan herhalde.
Aa, Cemal'in de başı ağrıyordu dün. Havadan falan mı acaba? Lodos mu var? Ne oluyor?
Olabilir. Ama... Oh! Bu öpücükten sonra vallahi benim hiçbir şeyim kalmadı. Gayet iyiyim.
Çok sevindim. Ama yani bir doktora falan gidelim istersen. Çok huzursuz uyudun gece.
Neymiş? Benim ilacım yanımda ya. Oh, doktora falan gerek yok. İyileştim bile ben.
<laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor? Olan var, olmayan var. Yalnız bir kadın burada, kocam yok. O kadar öpücük, ayıp.
Vallahi ben de şaşkınım ama bilmiyorum, kocam herhalde beni şımartmak istedi biraz.
Allah Allah, siz niye bu kadar şaşırdınız ben anlamadım. Yani beni benden daha fazla düşünen, böyle beni koşulsuz seven dünyalar güzeli bir karım var. Ben daha ne isterim, he? Mahir, sen söyle, bir adam başka ne ister?
Kesinlikle katılıyorum. Hiçbir şey istemez.
Ben anlamadım, siz daha yeni bu nedir o çift terapi mi ne, ona gitmediniz mi? Hayır, orada ne oldu orada mesela o terapi odasında ne olmuş olabilir? Anlamadım ben gerçekten. Eğer bir şey varsa ver numarasını, ben de Raci ile gideyim, beni de böyle öpsün her yerden. Yani <laughs> anladın mı? Ya da büyü. Yani bu kadar hızlı ne oluyor?
Bu işin büyüyle büyücüyle alakası yok Zahide. Ben ailemin kıymetini anladım. O kadar.
Bir günde anladım, bir.
Ya adama karışmasana, ne güzel bir şey oluyor burada. Ayrıca biz kız tarafıyız. Aferin damat, aklın başına gel dememiz lazım. Çok yakışıyorsunuz bu arada. Değil mi Asiye? Çok yakışmıyorlar mı?
Evet, çok yakışıyorlar.
Ay ne oluyor? Kız git bir ilaç milaç al ya. İçim şişti, korkuyorum.
İlaç alayım ben.
Ne korkunç bir şey bu ya.
Yalancılar çetesi ya.
Niye öyle duruyor ya?
Nergis, tamam kızım bakma öyle.
Hani görmüyor musun?
Asiye, kahvaltısını bitirmeden nereye gitti?
Aç değilmiş.
Bir fikrim var. Bizim balıkçının yanına yeni bir İtalyan restoranı açılmış. Acaba hep beraber gidip orayı mı denesek?
Deneyelim gerçekten. Burada şu an bunları denerken orayı düşünelim denemeyi. Ya yemin ediyorum bak ben detoks yapıyorum. <laughs> Düşün. Sen nasıl bir şeysin ya incecik.
Asiye, gidelim mi? Hem havamız değişir.
Olur.
Tamam, biz de geliyoruz.
Madem herkese uygun, benim daha iyi bir fikrim var. Gelin hep birlikte Galata Kulesi'ne gidelim. Ha? Ne dersiniz?
Aşkım çok iyi bir fikir.
Mahir, ben aslında Uğur'a ders çalıştıracaktım bugün biraz. Öyle bir işim vardı ama.
Ya kızım sen deli misin ya? Senin hayaliniz değil miydi sizin Galata Kulesi'nden İstanbul'u seyretmek? İşte romans zamanı.
Öyle bir hayalimiz olduğunu <clears throat> bilmiyordum.
Nasıl be sen yazdın ya kartpostalı, boş boş bakma. Kartpostalı yapmışsın sevgilim demişsin virgül. Oradan demişsin güzel Galata Kulesi'nden İstanbul'u seyredeceğiz. Yine sevgilim. Ne oldu? Eski kocam yazdı onu. <laughs> Pot gibi pot. Ay çok özür dilerim.
Günaydın Demirhanlar. Özlediniz mi beni?
Hem de nasıl özledim aşkım benim canım. Şımart beni ne olur biraz.
Tamam bir nefes alayım şımartacağım.
Aşkım Galata Kulesi'ne gidiyoruz. Orada bol bol nefesini aldıracağım ben sana.
Ben gelemem Galata Kulesi'ne falan. Çok yorgunum, dinleneceğim. Hem yarın zaten şirketin düzenlediği bir mangal etkinliği var. Onunla ilgili telefonlar cevaplamam gerekecektir.
Zuhal organize ediyordu onu değil mi?
Onaylanması gereken bazı şeyler oluyor ya Mahir'cim.
Tamam yani bunun bugünkü programımızla bir alakası yok, değil mi?
Hiçbir alakası yok hem de sevgilim. Biz Galata Kulesi'ne gidiyoruz. Ve bize kimse engel olamaz.